Bismillah deyip yeni hikayemize başlayalım değil mi Fatma Sare ve dinleyici arkadaşlar? Hikayemizin adı Yukimo'nun Ağacı.
Bir de bir de bir de.
Ne var hikayenin ilk sayfasının görselinde? Böyle kafasında değişik, bizim takke desek takke değil, Franklerin şapkası desen ondan da değil. Böyle uzak doğuda hani böyle koni şeklinde kafalarına bir şey takarlar ya, ona benzer bir şey var bir amcamızın kafasında.
İyi. İyi iyi iyi.
Ee, zaten uzak doğulu birine benziyor.
İyi iyi iyi.
Elinde de elinde de ze- siyah küçük bir şey veriyor bir çocuğa. Zeytin olabilir, başka bir şey olabilir. Bir bahçe gibi bir yerdeler böyle. Önlerinde bir çit var. Uzun çubuklu bir çit. Ucu böyle sivrilen bir çit. Böyle dip dibe ama aralarında boşluk yok. İçeride de yine uzak doğu tarafındaki şeylere benzer böyle bir köy evi gibi bir şey böyle. Üçgenin sivri bir çatısı olan e, evimsi bir şey ya da kulübe gibi bir yer. Çiçekli bir açık hava günü. Bir zamanlar Çin, Çin'de Yukimo adında bir çocuk yaşarmış. Yukimo ağaçları çok severmiş. Bir gün babasına, babacığım ben de bir ağaç dikmek istiyorum. Onu her gün sulayacağım ve büyüyünce adını da Yukimo'nun ağacı koyacağım demiş. Herhalde demek ki o resimdeki adam onun babası. İnce bir bıyığı var böyle adamın. Babası sevgiyle Yukimo'nun başını okşamış. Öyleyse bu tohumu al ve bahçemize ek. Ona özenle bak demiş. O siyah küçük şey de tohummuş. Yukimo babasının verdiği tohumu bahçeye ekmiş. Sonra her gün sulamaya başlamış. Aradan bir aya yakın zaman geçmiş. Ama tohumda hiçbir canlanma olmamış. Yukimo babasına giderek babacığım ektiğim tohum yeşermiyor diye dert yanmış. Babası sabretmeli ve sulamaya devam etmelisin demiş. Sonra Yukimo toprağı sulamaya devam etmiş. Böyle aradan üç beş ay daha geçmiş. Yukimo yine babasına giderek babacığım tohumun, tohumum yeşermiyor diye sızlanmış. Babası sabret ve sulamaya devam et demiş. Yukimo tohumunu sulamaya devam etmiş. Böyle aradan bir yıl geçmiş. Yine babasına giderek babacığım galiba ektiğim tohum toprağın altında çürüdü. Çünkü hiçbir yeşerme yok demiş.
Babası sabret ve sulamaya devam et demiş. Böylece aradan tam beş koca sene geçmiş. Yukimo hiç üşenmeden tohumunu her gün sabırla sulamış ve beş senenin sonunda tohumu yeşererek boy vermiş. Yukimo babasına koşarak "Babacığım, sonunda tohumun filizlendi" diyerek müjdeyi vermiş. Babasıyla birlikte bahçeye çıkmışlar. Babası, "Sevgili oğlum, işte bu güzel fidanın adı bambudur" demiş. Bambu ağacını yetiştirmek büyük bir sabır işidir. on beş yıl boyunca sularsın, o ise e, onu beş yıl boyunca sularsın, o ise ancak beş yılın sonunda boy verir ve sonra hızlı büyür. beş yıl sabretmeseydin şimdi böyle güzel bir ağacın olmayacaktı. Yukimo neşeyle el çırpmış, yaşasın diye bağırmış. Yukimo'nun ağacı gerçek oldu. Sen de bir ağaç dik ve her gün sula, sula. Uzasın bulutlara kadar. Bugünkü hikayemizin de sonuna geldik. Hoşça kalın Fatma Sare ve dinleyici arkadaşlar.